Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün arabaları çarpmamaya çalışacağım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Hız bu arada kendisi otomatik veriyor arkadaşlar. Şu arabalar, arabaya girmeyeyim. Şu araba bastım birazcık korna arkadaşlar. Ama çok yani çok ee, neydi? Çok önlerine bakmıyor arkadaşlar. yüz ikide son. Arkadaşlar bu araba yüz iki basıyor. Ay. Şimdi şu kamyonete geçelim. Ya abicim ne yapıyorsun ya? Girdim arabanın içine. Ben daha kötü giriyorum da bir girsin. Allah Allah. Beni de oraya aralarına koyuyorlar. Arkadaşlar kamerada fren. Kameraya bastım mı fren oluyor. Bakın şimdi. Neyse düştük. Hızlanıyor. Arkadaşlar girmemeye çalışıyordum. Ama sorun olursa girebilirim. Birazcık dipledim. Aa, sonuncudayız. Arkadaşlar çok kötü girdik yine ya. Al bu da girdi bana. Biz arabalara girmemeye çalışıyoruz. Bunlar önüme önüme geçiyor arkadaşlar. Şimdi dikkat edelim. Çevir hop. Arkadaşlar ya bas şey girip duruyor.
Ambulansla girdi arkadaşlar. Herkes giriyor yani şu anda direksiyonu bıraktım. Kendisi gidiyor, inşallah kaza çıkmaz. Şu ben köşede girdim. Abi köşede de rahat yok ya. Bekliyoruz. Önünde araba çıkarsa yönümü değiştireceğim. Çıkabilir her an. Bekliyorum ama çıkmazsın inşallah. Arkadaşlar en yani çok hızlı gittim. Hızımı alamadım. Şöyle bir daha kaza yaparsam kaza yaparsam ee, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir daha kaza yaparsam. Ama biple şöyle oldu. Oldu. Bakın arkadaşlar şöyle birine böyle oldu. Direkt videoyu kapatırım ama şöyle bipleyip geçerse bak şöyle olursa bir şey olmaz. Çıkmam yani. Şimdi birazcık hızlı gideceğim. Ah. Full oldu ama arkadaşlar çarpmak zorunda kalırsam, ama bu olsaydı çarpmak zorunda kalırsam çarpabilirim arkadaşlar. Uhu. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Ay arkadaşlar kapamadım. Kapatamadım. Ee, abone ol, olup ol, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi akşamlar.